Evet, bu bir anı videosu. Evet, biliyorum bazılarınız şöyle diyebilir. Neden hiç video atmıyorsun? Çünkü okulum var ve daha sonra ortaokula gideceğim. Ve animasyon yapamamamın sebebi işte. Şimdi anı. Bir gün yaramaz çocuklar sınıfta şişe atarken, evet, sınıfta şişe atarken hep bir ses geliyordu. Diğerleri de rahatsız olurdu. Sonrasında bilmiyorum ama o pet şişe sonrasında floresan lambanın arasına girdi. <clears throat> Yani <clears throat> içine girdi. Evet, gerçekten oldu. Sonrasında ne yapacaklarını bilemediler. Önce başka bir şişeyi atarak onu çıkartmaya çalışmışlardı. Büyük bir başarısızlıktı. Sonrasında uzun bir çubuk yardımıyla onu çıkarttılar. Fakat üstüne bir de yetmemiş gibi floresan lamba da kırıldı. Ama öğretmene söylemediler. Son. Kısa olduğu için üzgünüm.